Kenar uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olan kare şeklindeki kartondan şekil birdeki gibi kesikli çizgiler boyunca kesilip çıkarılan bir dikdörtgen şekil ikide gösterilmiştir. Şekil ikide gösterilen dikdörtgenin her iki tarafından en büyük boyutlarda kenar uzunlukları birer doğal sayı olan eş iki kare parçası kesilmiştir. Kesilen kareler birer kenarları çakışık olacak şekilde birleştirilerek şekil üçte gösterilmiştir. Şekil üçteki dikdörtgenin alanı yetmiş iki santimetre kare olduğuna göre kare kartonun kesilmeden önceki bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir? Ee, şekil üçe baktığımızda e, şeklimizde bakın burada iki tane kareyi birleştirdiğimiz söyleniyor. Bu durumda karenin kenarları arasında bire iki oranı vardır. Yani burası bir katsa burası iki kattır. Bu durumda yetmiş ikiyi bu şekilde hangi sayıların çarpımıyla elde ederiz diye baktığımızda altı ve on ikinin çarpımından elde ediyoruz. Yani buradaki uzunluğumuz altı, buradaki uzunluğumuz da on iki oluyor. Yine gelip şeklimizi yerleştirdiğimizde şu uzunluklarımızın artık altı olduğunu biliyoruz. Şu arada kalan bölgemiz e, kartonun kesilmeden önceki bir yüzünün alanı en az kaçtır diyor. E, bu bölgedeki uzunluğumuzun da bir birim olduğunu düşünelim artık. En, en az olmasını istediğimiz için. Bu durumda kartonumuzun şuradaki uzunluğu on üç yaptı. Bu durumda burası da on üç. Şekil birdeki şeklimiz neydi? Ee, bir kareydi. Bu durumda on üç ile on üçü çarpacağız. Çünkü bu uzunluğumuz da on üç olmak zorunda. on üç ile on üçü çarparsak üç kere üç dokuz, üç kere bir üç, bir ile çarptık. yüz altmış dokuz oldu alanı. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki iki resim çerçevesi verilmiştir. Bu resim çerçevelerin içerisinde kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgen biçimindeki eş iki fotoğraf bulunmaktadır. Buna göre bu fotoğraflardan birinin alanı kaç santimetre karedir? Bize verilen çerçevelere baktığımızda bakın resmimiz hem altı santimetrelik hem de sekiz santimetreliğe eni sığmış. Peki boyu ne kadar? Hem on beş santimetreli hem de yirmi santimetreliğe sığmış. Bu durumda küçük olanları alacağız. Yani eni altı santimetre, boyu da on beş santimetre olmalı ki her iki çerçeveye de sığsın. altı ile on beşi çarpalım artık resmimizin alanını bulmak için. altı kere beş otuz, üç eldemiz var. altı kere bir altı, üç de elde doksan oldu. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.
Derya Hanım misafirlerine yaptığı dört kahveyi kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıya eşit olan kare biçimdeki tepsiye aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Kare şeklindeki fincan tabaklarından her birinin tepsi üzerinde kapladığı alan seksen bir santimetre karedir. Buna göre tepsinin kare biçimindeki üst yüzeyinin alanı en az kaç santimetre karedir? Ee, burada baktığımızda tabaklarımızın alanı seksen bir olarak verilmiş. Fincan tabaklarımızın alanı seksen bir hangi sayının kendisiyle çarpımına eşit? dokuzun. Bu durumda buradaki kenar uzunluklarımız dokuz oldu. Şu uzunluğumuzu hesaplayalım artık. dokuz ile dokuzu toplarsak on sekiz yapıyor. Fakat tepsimiz daha büyük olması gerekiyor. Bu durumda en az dediği için alabileceği en az kenar uzunluğu on dokuz olur. Kenar uzunluğunu on dokuz kabul edersek alanını bulalım artık. on dokuz ile on dokuzu çarpacağız. dokuz kere dokuz seksen bir. sekiz eldemiz var. dokuz kere bir dokuz, sekiz de elde on yedi yaptı. bir ile çarpımı zaten sayının kendisiydi. Toplayalım. bir, on altı, bir eldemiz var. üç yüz altmış bir oldu. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Bir odanın dikdörtgen biçimindeki duvarına kenarları duvarın kenarlarına paralel olan dikdörtgen biçiminde bir resim şekildeki gibi asılmıştır. Şekilde verilenlere göre bu resmin çerçevesinin uzunluğu kaç santimetredir? Baktığımızda buradaki uzunluğumuz iki buçuk metre. Buradaki uzunluklarımız bir tam onda iki metre ve sıfır tam onda dokuz metre. Bu uzunluğu bulmak için yapmamız gereken bu iki uzunluğu toplayıp iki tam onda beşten çıkarmak. sıfır tam onda dokuzla bir tam onda ikiyi toplayalım. dokuzla ikiyi toplarsak on bir, bir eldemiz var. iki tam onda bir yaptı. iki tam onda beşten iki tam onda biri çıkaralım. O da sıfır tam onda dört yaptı. Yani şu uzunluğumuz sıfır tam onda dört metre. Şimdi bu uzunluğumuz için aynısını yapacağız. bir tam onda altı ile bir tam onda dördü toplayıp üç tam onda beşten çıkaracağız. Toplayalım. on, üç tam yaptı. üç tam onda beşten üçü çıkarırsak beş, üçten üç çıktı sıfır. sıfır tam onda beş yaptı. Bizden istenilen resmin çerçevesinin uzunluğu. Çevresinin uzunluğunu bulalım. Ee, sıfır tam onda dört ile sıfır tam onda beşi toplayalım. Kısa kenarlı uzun kenarı sıfır tam onda dokuz yaptı. Bunu ne yapacağız artık? iki ile çarpacağız. iki katını alırsak zaten e, bu bir tam onda sekiz yapıyor. Çevresi bir tam onda sekiz metre. Santimetreye çevirmek için yüzle çarparız. O zaman yüz seksen e, santimetre olur. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.